Merhaba, hoş bulduk. Ben Gurbet, Antalya Kadın Danışma Derneği gönüllüsüyüm.
2013 eğitici eğitiminin ardından yaklaşık bir yıl geçti. Eğitici eğitiminden sonra öngördüğün süreci nasıl değerlendiriyorsun? Neler hissediyorsun? Bu süreçte iyi giden neler oldu, kötü giden neler oldu, nasıl çözüm ürettin? Bizimle paylaşabilir misin?
Tabii ki. Öngördüğüm süreç şöyleydi. Zaten bu sene içerisinde, daha doğrusu bu dönem içerisinde iki grup açmayı planlıyordum ve planladığım gibi iki grup açtım. Birazcık öngördüğüm sürenin birazcık 2-3 hafta kadar sonrasında ertelenmiş gibi oldu farklı sebeplerle ama sonuç itibariyle iki grubu da bitirebildim. İlk grubum aslında ikincisine göre daha kalabalık bir gruptu. Fakat şu açıdan biraz daha farklı bir gruptu. İşte ağırlıklı olarak avukatların olduğu, hukukçuların olduğu bir gruptu. Bu açıdan biraz zorlanabileceğimi düşünmüştüm. Fakat materyaller sayesinde burayı çok çabuk ve çok daha rahat açtım. Çünkü hukuki açıdan inanılmaz donanımlı dergilerimiz ve işte bu el kitabı sayesinde oraları daha rahat atlattım. Çünkü hukukçuların karşısında hukuktan bahsetmek aslında biraz zor bir meseleydi ama orayı da materyaller sayesinde daha rahat aşabildim. İkinci grubumda üniversiteli kadınlardan oluşan bir gruptu ve onlar da aynı şekilde materyaller konusunda çok çok destek aldığım bir süreç oldu. İlk grubun tabii ki ilk olması açısından işte bazı teknik sıkıntılar da yaşadık, oturtmaya da çalıştığım zamanlar oldu ama grubun dinamiği sayesinde bunları çok daha rahat aştım. Ve ikincisinde biraz daha kolay bir süreç beni karşılamış oldu. Bu noktada hem hedeflediğim sayıya ulaşmış olmak, yani iki grup açmış olmak, hem de bu sürecin benim açımdan da olumlu ve pozitif olarak devam etmiş olması beni daha da motive etti. Onların mutlu ayrıldığını görmek, onların değişerek ve güzel, olumlu yönde değişerek ayrıldığını görmek beni daha da motive eden şeyler oldu ki önümüzdeki döneme en azından bunu yansıtabilmek açısından güzel bir süreç oldu. Güzel bir süreçti benim için.
Çok güzel. KİHEP'e dair gelecekteki planların neler peki?
KİHEP'e dair şöyle, yine döndüğüm zaman önümüzdeki dönem içerisinde iki grup daha açmayı planlıyorum. Bu defa farklı sosyokültür açıdan farklı gruptan kadınlarla çalışmak istiyorum. Çünkü her defasında aynı gruplar, aynı sosyoekonomik açıdan farklı gruplarla çalışmak daha önemli. Çünkü farklı farklı kadın gruplarıyla tanışmayı en azından kendimi bu yönde geliştirmem gerekiyor. O yüzden önümüzdeki süreç içerisinde yine farklı kadınlarla, farklı gruplarla çalışmayı hedefliyorum. Neler bekliyor bilmiyorum ama.
Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz. Çok mersi.
Ben teşekkür ederim.